Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle gene çok fazla istemiş olduğunuz gta 6 ile alakalı böyle güzel bir haber videosuyla karşınızdayım. Gene görmüş olduğunuz gibi farklı bir odadayım. Sürekli farklı bir odadayım ama diğer videolardan gördüğüm kadarıyla bayağı odam dağınıkmış. Onu fark ettim. Neden diyeceksiniz? Arkada havlu varmış. Kimse de yazmıyor. Abi arkada havlu var falan diye. Olabildiğince haberleri biriktirip sunmaya çalışıyorum. Çünkü her gün farklı bir şekilde bir söylenti, işte sızıntı geliyor. Bunlarla alakalı şeyleri böyle listeliyorum. Ondan sonra bunların gerçekliğine bakıp o şekilde aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi video süreleri o yüzden bu aralar biraz uzun oluyor ama düzelteceğim. İlk başlayacağımız şey arkadaşlar, gene farkındaysanız bir önceki videoda veya bir önceki videoyu izlemiş olanlar eğer varsa bir GTA forumu olayından bahsetmiştim. Hani bu GTA forumunda çok fazla insan paylaşım yapabiliyor. Hani bunların arasında bazıları doğru, bazıları yanlış ve hatırlarsanız gene bir isimden bahsetmiştim. Bu forumlar arasında 4chan adında bir arkadaş veya 4chan, hangisini derseniz CHAN olarak yazılıyor, okunuyor. Nasıl okumak istiyorsanız. Bu arkadaş daha önceki videolarda zaten bahsetmiştim. Kendisinin Rockstar çalışanı olduğu ve hani anonim olarak yazıyor bu. Anladınız mı? Anonim olarak Rockstar'da çalışıyor ama Rockstar bu adamı bulamıyor. Öyle de bir problem var. Rockstar içerisinden sızıntı yaptığını söylüyor. Asıl aslında anlatmak istediğim şey ise şu. Geçtiğimiz günlerde, yani bundan yaklaşık 2 gün önce bu 4chan isimli arkadaş anonim olarak bu dediğimiz GTA forumlarında tekrardan bir paylaşımda bulundu. Bu İngilizce bir paylaşımdı ve paylaşımda GTA 6'dan gene bahsediyordu. Kendisinin Rockstar çalışanı olduğu, GTA 6'nın bittiğinden bahsediyor arkadaşlar. Hani diyor ki GTA 6 abi kesinlikle bitti. Bunu nasıl anlamış? Biraz gelin ona bakalım. Kullanıcının bahsettiğine göre GTA 6 ta GTA 5 zamanında geliştirilmeye başlanmış ve 10 yıldır da bu devam ediyormuş. Şu an bile halen devam ediyormuş ama oyun hemen hemen hazırmış. Bununla alakalı şeylerden bahsediyor ve aynı zamanda hem Red Dead Redemption 2 hem GTA 5'in bu update'leri, online update'leri hem de diğer oyunlarla beraber bunları eş zamanlı olarak götürüyormuş. Yani bir anda GTA 6'yı yapıp bir anda da Red Dead Redemption 2'yi de yapmaya devam ediyorlarmış. Yani birinin çıkması diğerinin işlerinin aksamasına neden olmamış kullanıcının dediğine göre. Hatta bahsettiğine göre Red Dead Redemption 2'nin ilk çıktığı zamanlarda, bu çok sıkışık olduğu zamanlarda Rockstar'ın biliyorsunuz oyun bilgisayara çıktığı zaman performans sıkıntılarıyla çıkmıştı. O zaman bile Rockstar çok kötü duruma düştüğünde bile GTA 6'nın geliştirme süreci devam ediyormuş. Halen de ediyormuş. Hatta oyun neredeyse bitmiş. Ve şundan da bahsediyor. İlk cümlenin başında da tekrardan kullanmıştım. Bu süreç tam 10 yıllık bir süreçmiş. Yani çalışan, yani sözde çalışan söylediğine göre yaklaşık 10 yıldır GTA 6 Rockstar içerisinde çalışmaya devam ediyormuş. Yani geliştirilmeye devam ediyormuş. Bunu birazdan anlatacağım. Yani bunun doğru olup olmadığını aslında anlatacağım. Kendi düşüncelerimizi. Çünkü bazı mantık hataları var. Yani 10 yıldır düşünsenize GTA 5 çıkalı ne kadar oldu? 2013'te çıktı. 2013'ten bu yana Hatta 2013'ten de önce bu fikir geliştiriliyormuş ve üzerine çalışılıyormuş. Belki şöyle bir şey olmuştur. Henüz taslak aşamasında hani nasıl bir şey yapacağız, ne olsun, hikaye nasıl ilerlesin, bununla alakalı belki çalışıyor olabilirler diye düşünüyorum. Bir sonraki şey ise forumda yazılanlardan ayrı olarak bir tanesi de arkadaşlar şu. Bir önceki videomda da, yani daha önceki videolarımda da bahsettiğim üzere bilenleriniz vardır. Büyük Amerika Projesi diye bir kod adıyla bu oyun yürütülüyor. Yani şu şekilde, oyunun ismi henüz Rockstar çatısı altında GTA 6 olarak yazmıyor. Hani bunun nedeni ne diye sorabilirsiniz. Güvenlik problemleri olarak ilk başta bunu gösterebiliriz. Oyunun çalınması, oyunun sızdırılmasına karşı bu tür isimleri mesela ilk başta değiştiriyorlar, spoiler olmaması için. Oyunun büyük, yani tema olarak ismine Project America ismi verilmiş durumda. Yani büyük proje, yani Türkçe'ye çevrildiği zaman Büyük Amerika Projesi veya Proje Amerika diye de çevrilebiliyor arkadaşlar. Ve bunlar arasında en dikkat çeken de şuydu. Gene gelen sızıntılar arasında arkadaşlar birden fazla şehir olacakmış. Yani birden fazla gidebileceğiniz farklı farklı şehirler olacakmış. Bu benim aklıma şu soruyu getirdi. Acaba Cyberpunk'taki olayın aynısı mı olacak? Yani şöyle düşünsenize. Şimdi Cyberpunk'ta karakterinizi başlatırken farklı farklı yerlerden başlatabiliyorsunuz. İşte bir kasabada başlatabiliyorsunuz. Lüks bir şirkette çalışırken başlatabiliyorsunuz. Farklı farklı yerlerde başlatabiliyorsunuz. Acaba Rockstar'da tıpkı Cyberpunk'ın yapımcılarının yaptığı gibi farklı şehirlerde bunu planlıyor mu? Benim aslında merak ettiğim şey bu. Acaba bunu yapsa ne kadar efektif olur veya ne kadar hikayenin gidişine RPG'ye mi acaba çevirecek tarzında benim bazı sorularım var. Bilmiyorum, belki RPG'ye çevirmeyebilir ama ya saçma yani, GTA oyunları her zaman third person görüşüyle oynanıyor ama bildiğiniz gibi GTA 5'e de gelen FPS modundan sonra acaba rol yapma oyununa mı çevirecekler oyunu diye düşünüyorum. Bu tamamıyla benim kendi düşüncem. Olabilir, olmayabilir, emin değilim. Bir önceki videomda tekrardan bahsettiğim üzere bunlar tabii ki de daha da böyle üzerlerine ekleniyor, ekleniyor, o şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum. Kadın erkek mevzusu. Şimdi bu konuya aslında biraz forum ikiye ayrılmış durumda. Çünkü bir kısmı eğer hani sadece kadın karakteriyle oynamak istemediklerini söylüyor. Bir kısım sadece erkek karakteriyle oynamak istemediklerini söylüyor. Hani böyle bir değişik bir karmaşa var. Bunun da sebebi aslında şu, çünkü gelen sızıntılardan ötürü ilk başta oyunda sadece kadın karakterle oynanabileceğimiz söylendi. Bundan sonra başka biri, yani bir erkek karakteriyle oynanabileceğini söylendi ve isminin Ricardo olduğunu da videolarında tekrardan söyledi. Ve buna nazaran yeni gelen sızıntılarda da arkadaşlar şu var. Her iki karakteri de seçebileceksiniz gibi bir durum var. Acaba Cyberpunk'taki olaya benziyor mu bilmiyorum. Hani Rockstar Cyberpunk'tan ne kadar ilham alır diye düşünüyorum ama bence almaz, değil mi? Almaması lazım. Bu konu biraz karışık. Neden olduğunu sorarsanız bir kısım erkeklerle oynamak istemiyor. Diyor ki hep oyunlarda erkek var. Bir kısım diyor ki hep oyunda hani kız olmasın, bu ne tarzında yorumlar yapıyorlar. Benim fikrim hani her ikisi olacaksa da bir problem olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. O yüzden de pek önemsediğim bir konu değil.
Ama her ikisi de olursa benim için problem olmaz. Şimdi belki de en can alıcı, bana en çok gelen sorular arasında şu geliyor. Abi GTA 6 sence çıkarsa PlayStation 4'e çıkar mı? Ve her zaman cevabım şu oldu. Abi çıkmaz. Neden çıkmaz? Size ondan bahsedeyim. PlayStation 4 çok eski bir konsol ve çok güçsüz bir konsol. Yani şimdi belki birazınız beni linç edecek ama eski oğlum. Acayip eski ve güçsüz. Yani bir bilgisayardan, orta halli bir bilgisayardan daha güçsüz. Şimdi diyeceksiniz ki oyunları hiç kasmadan oynatıyor. Oyunları kasmadan oynatmasının sebebi bir oyun yapılırken PlayStation 4'e tamamıyla optimize yapılması. Yani PlayStation 4'ün gücünü o oyun %100 kullanıyor. O yüzden oyun akıyor böyle 30 FPS'de, yani 60 bile değil. Bu sebepten dolayı hani her oyun sizin bilgisayarınızda tam çalışmıyor. Optimize olmadığı için FPS düşüşleri yaşıyorsunuz. Ama bu konsolda böyle bir şey yok. PlayStation 4'ün özelliklerine bir bakar mısınız? Çok düşük. Yani çok güçsüz bir konsol. Ya bir de Xbox'a bakın. Abi Xbox hani 10 kat daha güçlü. Hani Xbox One, Xbox One X. Hani PlayStation 4'ten çok çok daha güçlü konsollar bunlar. FPS farkı da arasında var. Şimdi böylesi düşük bir konsola, yani özellikleri düşük eski bir konsola GTA 5 zaten hani anca çalışıyor. GTA 6 gelir mi? Bence gelmez. Ki şimdi birazdan bahsedeceğim sızıntılar da bu yönde arkadaşlar. Eğer tutar da mesela 10 yıldır geliştirilen bir oyunu çok eski bir konsola böyle adapte ederseniz biraz saçma olur. Kimse gidip PlayStation 5 almaz. Ulan der zaten bu oyun PlayStation 4'te çalışıyor ya ben niye 5 alayım diyebilir. Ki ben de bunu derim. Herkes der bence. Gelen sızıntılardan şu çıkıyor. GTA 6'nın sadece PlayStation 5 ve Xbox'ın yeni çıkan konsollarına adapte olacağı söyleniyor. Ve şu anlık PC'den bir haber yok abi. Hiçbir şekilde haber yok. Büyük ihtimalle aynı şey olacak. 2013'te de aynı şey oldu. Ondan önce de aynı şey oldu. İlk başta konsola çıkacak. Yaklaşık bir 2-3 seneden sonra da bilgisayara çıkacak. Her zaman aynısı oluyor. Her zaman aynısı oldu. Her zaman aynısını söyledim. Red Dead Redemption 2'de de aynısı oldu. GTA 5'te de aynısı oldu. GTA 4'te de aynısı oldu. Her zaman ilk o zamanın konsollarına çıkıyor ve o zamanın konsollarından sonra PC kullanıcılarına geliyor. Ya bu tartışılmaz artık. Her zaman böyle devam ediyor arkadaşlar. Ve ilk çıkacağı konsollarda yeni jenerasyon olacak. Dediğim gibi az önce açıkladığım sebeplerden dolayı PlayStation 4'e çıkmasını beklemeyin. Hani hiç öyle bir umudunuz olmasın. PlayStation 4'e zaten destek bir iki sene sonra bitecek. Hani çok güçlü bir konsol değil. Şimdi benim aklıma takılan bir soru vardı. Az önce söyleyeceğimi tekrardan hatırlatmıştım. Eğer bu oyun 10 yıldır geliştiriliyorsa ve konsollar üzerine geliştiriliyorsa, çünkü PC hakkında yani bilgisayar hakkında herhangi bir ipucu yok. Yani sistem gereksinimlerine dair hani ben bazen ne bileyim yayınlarda olsun videolarda olsun bazı tahminlerim oluyor yani bilgisayara çıkarsa diye, ki onlar da çok düşük sistemli bilgisayarlar değil. Benim merak ettiğim şey şu: eğer bu oyun 10 senedir geliştiriliyorsa ve konsola geliştiriliyorsa, abi düşünüyorum bundan 5 sene önce veya 4 sene önce PlayStation 5 yoktu. Hani PlayStation 5'in kiti de yoktu. Geliştirici kiti oluyor biliyorsunuz, hani konsollar çıkmadan önce o kitler hazırlanıyor ve oyun yapımcılarına gönderiliyor ki oyun yapımcıları o oyunları o kitlerle yapsınlar. Yani PlayStation 5'e çıkmadan daha özel oyunlar çıkarsınlar diye. Benim düşüncem şu.
Şimdi PlayStation 5 zaten çıkalı bir sene olmadı. Hani bir seneden daha az oldu. Hadi diyelim ki 2 sene önce bunun geliştirici kiti çıktı. Abi o zaman hani oyun nasıl 10 yıldır geliştiriliyor? Anlatabiliyor muyum? O zaman bilgisayara geliştiriyorlar. İlk bilgisayara çıkacak. Ya da hiç öyle olmayacak. Hani bilgisayarı bekletiyorlar, bekletiyorlar. En sonunda PlayStation 5'e çıkartacaklar. Böyle de olabilir. Veya benim bu dediklerimin hepsi yanlış. Yanlış büyük ihtimalle konuşuyorum diyeceğim. PlayStation 4'e çıkartacak. Ki sanmıyorum. Yani PlayStation 4'e olan arkadaşlar bence hiç beklemeyin. Neden? Beni belki biraz linç edebilirsiniz ama abi eski, yani fazla eski. Umarım çıkar ama hani bilmiyorum, Cyberpunk gibi bir olayın altına düşmek istemez diye düşünüyorum Rockstar. Düşünsenize, Cyberpunk'ta PlayStation Store'dan bile kaldırıldı oyun. Neden? Çünkü PlayStation'da düzgün çalışmıyor. 4'ü bırakın 5'te çalışmıyor. Yani böyle bir topun altına girmek isteyeceklerini düşünmüyorum. Tutup da çok eski konsollara bu oyunu çıkartacaklarını açıkçası düşünmüyorum. Bu şekilde benim de görüşlerim aynı bu şekilde. Dediğim gibi eğer bu sorduğum soruyla alakalı bir fikriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bununla alakalı daha çok da sorunuz varsa tekrardan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde birçok daha videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Aynı zamanda abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu var arkadaşlar. Bu katıl butonundan da ekstra özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Gayet ucuz fiyatlarla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.